Selamlar kuşçu dostlar. Cumartesi sabahı. Hava biraz güzel. Yani sıcak mı soğuk mu belli değil açıkçası ama rüzgar yok en azından. Kaç gündür rüzgar vardı. Şimdi dış kümesteki bazı kuşlarımızı dışarı çıkaracağız. Postalarımız vardı burada. Rüzgardan her yer dağılmış. Sopamızı alalım. Şöyle. Şu iki tane paslı olanlar eşleştirmeye çalışıyorum onları. Dişili erkekli büyük ihtimalle. Diğer üçlüyü ikisi zaten kardeşti. Diğer videolarda da var. Şekeriyle sarı olan. Beyaz da erkek takılıyor onlarla öyle. Şu miskinin gözünde bir hafiften sanki bir sulanma olmuş ama çok da tehlikeli değil. Ağzında bir tane tüy var arkadaşlar, onu almam gerekiyor. Bakıyorum gözünde bir sulanma mı var? Az bir sulanma yapmış yani, bir göz damlası gibi bir şey. İstiyor, göz nezlesi gibi. <clears throat> Şunları bir çıkartalım. Evet, şu an uçurduk kuşları. Posta pek sevmezdim eskiden ama uçumları güzel oluyor. Bunları ilerleyen zamanlarda uzaktan salarak denemeler de yapacağız. İki tanesi zaten yavru olduğu için hala bir stresli uçuş sergiliyor ama artık rahatlamaya başladılar. Biraz daha keyifli uçuyorlar. Evet, onlar uçsunlar. Burayı da şöyle idareten dursun. Şu an yemleme yapmayacağım. Geldiğimde açacağım. İç kümeste de çok kuş var. Onları da çıkaracağız. Yeni bir videoda çekeceğiz yakın zamanda inşallah. Evet, sarı bizim karşıya atmış kendini. Dediğim gibi biraz stresli, sıkıntılı uçmalardan oluyor bu. Yakında hiç konmayacaktır. Diğerleri nereye gitti? Yüksek uçuyorlar da güneşten bakamıyorum. Yani göründüler.
Evet dostlar, kuşlarımız uçuyor. Ben de şimdi müsaadenizle videoyu kesiyorum. Bir kahvaltı faslını yapacağız. Virüs muhabbetinden zaten keyfimiz kaçtı. Gezemiyoruz, bir yere gidemiyoruz. Herkes dikkat etsin tekrardan. Mümkün mertebe kalabalık yerlere girmeyin. Evde kalmaya çalışın. Hayırlısı inşallah bugünlerde geçeceğini düşünüyorum. Benim tahminimce bir rüzgar gibi gelip geçecek yani ve Haziran gibi inşallah biter diye ümidim var yani havalar ısınmasıyla birlikte. Kanalımıza abone olmayan dostlar abone olursa seviniriz. Abonelerimize de bizimle kaldıkları için teşekkür ederiz. Hoşça kalın diyorum. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.